Bugün sizlerle beraber Uvsu adlı bir tane oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar aslında tabii ki de bu Uvsu değil. Yani bu aslında demosu tabii ki. Uvsu You vs You tabii ki. Yani sıradan bir e, Uvsu değil tabii ki. Yani bu aslında demo tabii ki. Yani demodan sonra aslında ben full versiyonu oynamayacağım tabii ki. Çünkü full versiyonu daha çıkmadı. Çünkü full versiyon çıkmadığı için e, ben tabii ki de şeyi oynuyorum. Yani demoyu oynuyorum. Yani e, yani full versiyon çıkarsa full versiyon da oynayacağım tabii ki. Yani bu oyunu oynadıktan sonra farklı oyunlar da oynayabilirim. Fakat full versiyon çıktıktan sonra full versiyon da oynayacağız tabii ki. Şimdi oyunumuza hemen başlayalım. Bu sıradan demo arkadaşlar yani. Evet. Şimdi oyunumuza başlıyoruz galiba. Evet. Şu an oyunumuza başladık. Ve görüntüler güzelmiş aslında ha. Böyle e, oyun hamurlarından şey oluyor. Evet, şu an bildiğin gibi oyunumuza başladık ve oyun galiba böyle oyun hamurlarından yapılmış galiba. Oyun hamurlarından böyle karakterler var. Evet, böyle şeytanlar var. Burada da bir tane melek var tabii ki. Arkadaşlar bu oyunda hem şeytanla hem de melekle oynayan bir tane karakteriz tabii ki. Yani hem iblise hem de meleğe dönüşüyoruz. Birinci bölümdeyiz. Başlayalım. Evet, böyle yürüyoruz. Ok tuşuyla yürüyoruz. Güzel. Z ile zıplıyormuşuz. Tamam, güzel. Şimdi şu an bildiğiniz gibi gidiyoruz. Şimdi bu oyunun başlangıcı ve birinci world'deyiz şu an. Evet, şimdi böyle periler falan var. Şimdi ben bunu aldım. Hop. Hop. Şimdi onu öyle de yaptım. Böyle hop. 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 <clears throat> Şimdi şöyle gidiyoruz tabii ki. Evet. Z ile X ile şey yapıyormuşuz tabii ki. Tamam, onu biliyoruz. Şimdi hop. Şimdi şu periyi de vurdum ve evet. Oraya da şey açıldı galiba. Şimdi şöyle bir gidelim. Şimdi şurada bir şey var mı? Ha, böyle periler falan var. Hop hop hop. Şimdi bir gidelim bakalım şöyle. Evet, taba basınca dur, caps lock'a bastım ya. Heh. Taba bakınca böyle harita oluşuyor. Tamam. O zaman evet. Şimdi böyle bir şey var tabii ki. Ben bunu gözüne vuracağım. Çünkü orada bir tane tüy çıkacak. O tüyler oyunun sonu için ihtiyacımız olacak. Yani e, oyunun sonlarında bizi istiyor. Yani yoksa oyununa devam ederiz tabii ki. Şimdi evet, şimdi bunu aldım. Şimdi şöyle bir gidiyorum. Şimdi böyle tüyleri falan almak lazım. Evet, burada da üç tane anahtar bulmamız lazımmış. Evet, haritaya bakarsan iyi gidiyoruz ya bence. Hop hop hop. Şimdi şuradan geçtim. Evet, A'ya basınca evet böyle bir şey var tabii ki. Arkadaşlar Uvsu Uvsu You vs You adlı bir tane oyun. Yani şu an bildiğiniz gibi bu oyunu oynuyoruz. Bu oyun e, puzzle platformu olan bir tane oyun tabii ki. Neyse, şimdi hemen şöyle gidelim bakalım. Şimdi onu vurmuştum ben zaten. Şimdi bildiğiniz gibi bu seviyeyi de tamamladık. Güzel oldu yani. Evet, şimdi bildiğiniz gibi onu da tamamladık.
Evet, oldu şimdiden. Çok güzel oldu. Neyse şimdi hop. Hop. Şimdi gidelim bakalım. Şimdi evet. Şimdi onu açtık. Evet, şimdi yaptım onu da. Şimdi hop. Şimdi onu da öldürdüm. Şimdi burada üç saniye var. Şimdi hemen hop. Şimdi hop. Evet, geldik. Bildiğiniz gibi oraya da geldik. Şimdi evet, bu anahtarı da aldık galiba. üç tane, üç tane anahtar lazım ve iki tane anahtarı da topladık tabii ki. Video çekiyorum bu arada. Şimdi evet, şimdi şunu da alalım bakalım. Evet, yeni bir seviye var. Şöyle hop. Şimdi bunu aldık tabii ki. Şöyle hop hop şöyle hop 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 vuramadım. Aa, şimdi vurdum. Neyse. Şimdi gidelim bakalım. Hop hop hop. Şimdi hayır, öldüm. Dur. Şimdi oraya vurmaya çalışıyorum ama vuramadı. Tamam. Ben oradan geçtim zaten. Şimdi hemen böyle saldırı yapalım. Evet, yaptık hemen hemen. Şimdi onlar saldırı yapacak. Ben de şöyle evet. Şimdi evet. Evet öyle. Hayır hayır hayır. Tamam, şimdi yaptık. Şimdi bildiğiniz gibi bunu da yaptık. Şimdi böyle bir puzzle da yaptık tabii ki. Şimdi anahtarı aldım ben. Ve şöyle geldik. Şimdi gidelim bakalım. Şimdi artık üç tane anahtarı aldık tabii ki. Haritaya bakarsam. Güzel. Şimdi bir gidelim bakalım. Koş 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 koş. Şimdi gidiyoruz. Şöyle hop. Şimdi üç tane anahtarı aldım tabii ki. Hop hop. Şimdi üç tane anahtarla orayı açacağım. Evet, A ile etkileşime geçiyormuşuz tabii ki. İkinci bölümde başlayalım. A ile etkileşime geçiyormuşuz tabii ki. Şimdi ona vurunca ona vurunca şey oldu. Hop. Şöyle. Şöyle hop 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 hop. Şimdi dur, yapamadım. Ha, şimdi yaptım. Şimdi gidiyoruz. Evet, şimdi bildiğiniz gibi gidiyoruz. Hop. Şimdi evet, şimdi onu açtım. Evet, orada da bir tane şifre var tabii ki. Şifre şu birinci word'den görebiliriz. <clears throat> Şimdi tamam. Evet, şifrenin bu olması lazım. Şifre bu olması lazım tabii ki. Evet, şifreyi açtık şu anda. Evet, şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi oradan şöyle gittik. Evet, böyle bir seviyeye denk geldik. Haydi bakalım. Şimdi şuradan gidiyorum. Koş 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 koş. Evet. Süre bitmeden yaptık onu da. Şimdi benim şöyle bir gitmem lazım. Evet, öyle yaptım. E şimdi o da öldü. Fakat ben oraya bastırmaya çalıştım da e, aslında şöyle gidebilirim ben. Yani evet. Örnek aslında.
Şimdi bunu yaptık. Evet. Şimdi anahtar bize verildi. Neyse şimdi gidelim. Şimdi oradan haritaya bakalım. Tamam. Haritaya baktığıma göre dur bir dakika. Heh, şimdi tekrar baktım. Tamam neyse gidebiliriz şimdi. Hop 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 hop. Şimdi A'ya basıyorum, evet. Böyle bir şey var. Böyle koş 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 koş. Hop. Şimdi oradan aşağı indim ben. Şimdi koş koş koş. Evet yaptık. Şimdi ben onu şey yapacağım. Hop. Şimdi o da şey yapacak. Şimdi bana açacak yolu. Tamam. Şimdi o da onun da durması lazım. Hop. Evet öldürdük. Şimdi bu sefer melekle oynayacağız. Şimdi koş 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 koş. Şimdi hop. Şimdi oradan gittim tabii ki. Şimdi bize bir şey vermesi lazım. Aa, aa gitti. Aa dur, oyun bug'a girdi. Şimdi koş hemen, koş koş koş. Abi oyun şey oldu az önce. Neyse şimdi oradan girdi de bir şey, oyun bug'a girdi az önce. Şimdi bana aç onu. Evet ben hemen oradan geçtim zaten. Şimdi. Evet yaptık. Şimdi şey yaptık. Şimdi gidelim bakalım. Evet oradan gittik, şu anda biz gidiyoruz. Şimdi evet oraya gitmiştik. Oralara falan gitmiştik. Şimdi ben şuradan aşağı ineceğim de bir dakika hatta. Tamam. Haritaya birazcık bakalım demiştik. Zaten nasıl olsa her yer karışık. Şimdi onu şey yaptım. Evet aşağı indim oradan. Şimdi bizim bu seviyede yapmamız gereken şey, ee, şimdi şöyle yapmamız gerek. Şimdi onu yapmıştım. Şimdi diğerini de yapacağım. Şimdi yedinci saniyede vurmuştum ben tabii ki. O zaman onu göre bulmamız lazım. Şimdi koy, hayır hayır hayır. Atamadım. Tamam hop hop hop. Şimdi hemen hemen at şunu. Evet daha geçerken yaptım onu. Şimdi yedinci saniyede vurmam lazım. Hop. Şimdi hemen hemen. Oy. Yanlışlıkla X'e bastım. Evet şimdi öyle şey oldu. Hop. Ben oradan atladım zaten. Şimdi. Evet. Şimdi hemen şöyle. Evet hadi hadi beni çıkar. Evet hem, hemen hemen ben onu vurmuştum zaten. Evet şimdi onu kırmıştım. Evet hemen hemen düştü. Neyse şu an bildiğiniz gibi bu seviyede tamamladık. Şu an kaç tane anahtar aldık ya, bir bakalım mı? Ben bakmak istiyorum. Şimdi bir dakika, ben bakmak istiyorum.
Evet. Hop. Şimdi gidelim hop. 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 Burayla işimiz kalmadı galiba. O zaman gidebilirim. Şimdi gidelim bakalım. Hop. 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 Ya bir de böyle grafikler neden böyle oyun hamurundan yapılmış? Pikselli versiyon da vardı bunun arkadaşlar. Ama o eski versiyonu. Ben oynamayacağım ya ben o versiyonu. Zaten nasıl olsa da gerçek versiyonu bu. Şimdi hemen bildiğiniz gibi gidiyoruz. Gerçek versiyonunu ne zaman görürüz de. Yani evet, burada bir şifre var. Tamam neyse, şifre gelince, şifre aklımıza gelince şey yaparız. Şimdi hayır yapamadım. Tamam, şimdi Pelin'in orayı açması lazım. Zaten oraya gideceğiz. Evet. Şimdi orada bir şifre var ama ben şu an gitmeyeceğim. Şimdi şunu şöyle bir şey yapmam lazım. Evet, onu vurdum. Çünkü şöyle bir yere gideceğiz. Şimdi bakın şöyle bir yerde, evet burası. Evet, haritaya bakalım. Hala bir tane tüyümüzü topladık. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Hop. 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 Şimdi burada böyle yapmamız lazım. Çünkü nasıl olsa o dikene düşmesi gerek. Yani şeytan halimizde öyle olması gerekli. Neyse. Şimdi ben hemen bunu yok ettim. Şimdi oradan geri çıkarken trollenecek. Yani dikene düşecek yani. İşte bu oldu. Neyse. Şu an bildiğiniz gibi bu, e, bu seviyede bitiriyoruz. Şimdi koş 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 koş. E şimdi onu aldım galiba. Evet, şimdi yaptık onu. Şimdi doğrudan şey oldu. Evet, hop hop. Dur, çıkamadım. Yani çıktım, şimdi çıktım, hop. Şimdi çıktım oradan. Şimdi bir gidelim bakalım şöyle. Evet. Bir şey var burada gene. Şimdi şifrede ne yazıyordu? Şifrede ne yazıyordu? Bir şey yapalım bakalım. Şimdi tamam. Şimdi gidelim bakalım. Şimdi şöyle. Şimdi şifreyle açacağım bunu tabii ki. Son anda açtım onu. Şimdi şöyle bir şuraya bir gidelim bakalım. Evet, burada şey var tabii ki. Evet, üç tane anahtarla oraya açacağız da. Bir dakika bir dakika, burası oyunun sonuna denk geliyor. Burası oyunun sonuna denk geliyor. O yüzden ben ilk önce şuraya gitmeyeceğim. Yani ilk önce buraya gideceğim. Şimdi yani en azından şöyle bir tüyleri toplamamız gerek. Şimdi şurada, aa, orada bir tane tüy var ama onu toplayamıyorum şu an. Neyse. Şimdi şöyle bir yere denk geldik. Haydi bakalım. Evet. Şimdi. Şimdi öyle de şey oldu bildiğiniz gibi. Evet. Hop. Şimdi bildiğiniz gibi öyle de yaptık.
Evet, şimdi bir dakika, orada beklemesi lazım tabii ki onun. Evet, hemen şöyle koş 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 koş. Dur bir dakika bir dakika. Dur, orada şey olması lazımdı. En azından. Galiba şöyle bir şey olması lazımdı. Tamam, kafaya göre yaptım işte. Onu kafaya göre yaptım da bir ay bir şey diyeceğim. Bu galiba böyle olmayacaktı. Tamam. Şimdi o altıncı saniyede yapacak ama işte olmalıydı. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Son saniyede yaptım yani. Çok iyi oldu. Neyse, en azından ben de orayı bir kapattıracağım tabii ki. Şimdi ben hemen bunu açtım çünkü onu öldürmem lazım. Hayır. Hayır. Çok geç kalıyoruz. Çok geç kalıyoruz. Hayır. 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 Öldüm. Tamam. Şimdi benim hemen hızlı gitmem lazım. Zaten nasıl olsa da süre çok az. Yani oluyor işte ya. Neden oluyor ben de anlamadım. Şimdi onu vurduk. Şimdi oradan şey çıktı. Koş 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 koş. Ben oradan hemen gittim zaten. Neyse. Şu an bu seviyede yaptık. Evet, bize şey verildi. Anahtar verildi. Neyse. Şimdi hop hop. Şimdi bize anahtar verildi tabii ki. Şimdi bir dakika, bunu açalım. Orada tüy var çünkü. Şimdi onu yapınca... Aa doğru, şöyle yapıyorduk. Hop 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 hop. Evet, yaptık. Güzel oldu. Hop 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 hop. Şimdi ona vurmam lazım. Vuracaktım. Şimdi orada bir şey var mıydı galiba? Ben tekrar gireceğim gene de. Aa, burada bir şey yok. Tamam. Hop hop hop. Şimdi haritaya bakalım bakalım. Evet, beş tane anahtar var. Bir de <coughs> tamam. Şimdi şöyle bitmemiz lazım. Çünkü oraya da açacağız tabii ki. Şöyle hop. Hop. Şimdi onu vurmaya çalışacağım. Evet, şimdi öyle oldu tabii ki. Şimdi biz gidelim bakalım. Evet, şimdi gidiyoruz. Hop. Hop. Şimdi gidelim bakalım şöyle hop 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 hop. Bakın burada bir tane tüy var tabii ki. İki tane anahtarla açıyormuşuz. Ben de zaten nasıl olsa da anahtarlarla açacaktım. Şu an bildiğiniz gibi üç tane şeyi topladık. Evet, artık oyunun sonuna gidebiliriz. Oyunun sonu şurada bir yerdeydi galiba. Nerede diye o? E, şu altta falan. Heh, şimdi gördüm oyunun sonunu. Neyse. Şimdi oyunun sonu olan yer orası tabii ki. Şimdi o yüzden biz de hemen şöyle gidelim. üç tane şeyi topladık mı? Evet, toplamışız tabii ki. Şimdi üç tane anahtarla açtım tabii ki orayı. Evet, böyle bir şey var. Evet, böyle bir şey var tabii ki. End of demo. You found the features. I am pleased diyor bildiğiniz gibi. Evet, şu an oyunu da bitirdik tabii ki. Evet, bildiğiniz gibi oyunu da bitirdik. Ama oyun daha bitmedi. Bu şu an demo olduğu için oyun bitti sayılır. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın.